Herkese merhaba. Bugün sizlere en son BİM'e gelen kartopunun ipleri vardı. Böyle karışık yumak halinde farklı farklı ipler gelmişti. Gidenler bilir. Ben de böyle iki farklı rengini almıştım. Kartopu Party'ydi sanırım ismi. Şimdi bunlardan bu şekilde iki tane örüp kenarlardan birleştirip bulaşık süngeri haline getirdim. Kullanışlı 50 gramdı bir yumağım. Ve bu şekilde tam 3 tane çıkarmış oldum. Defalarca yıkayıp kullanabileceğiniz güzel bir bulaşık süngeri elde etmiş olacağız bu ipi ördüğümüzde. Şimdi ben bu karışık bir, yani pırıltılı bir ip olduğu için bu şekilde düz bir ipte göstereceğim. Şimdi bir tanesini ördüm. Diğer parçasını birlikte yapacağız. Şimdi bunun için sihirli halkamı yapıyorum. Sihirli halkamın içerisine 1, 2, 3 tane zincir çekip yukarıya çıktım. 12 tane ikili trabzan yapacağım. 1, Evet, 12 tane ikili trabzanı yaptıktan sonra sihirli halkamı sıkıştırıp başta çekmiş olduğum zincirin tepesine batıyorum ve kapatıyorum. Burada 1, 2, 3 zincirle yukarıya çıkıyorum ve aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ikinci sıraya geçtik. Burada bütün ilmeklerimizin tepelerine çift batacağız. Şu kısa kalan ipimi de yürüteceğim. Bir battım, iki battım. Diğerine geçiyorum. Sıra sonuna kadar hepsini çift batarak ikinci sıramızı bitiriyoruz. Yine başta çekmiş olduğum zincirin tepesine batıp sıramı kapatıyorum. 1, 2, 3 zincirle bir üst sıraya, yani 3. sıramıza geçiyoruz. Burada da bir tek bir çift. Şimdi bunu bir tek olarak sayıyorum. Diğerine çift batıyorum. Tek, çift.
Tek, çift. Şimdi bunu da sıra sonuna kadar yine tek çift diye bitireceğiz. Yine başta çekmiş olduğumuz zincirin tepesine batıp kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincirle çıkıyoruz. Artık şimdi son sıramızdayız. Burada da 2 tane tek, bir tane çift yapacağız. Bir tekim bu. Diğerinde de tek, çift. Evet, son sıramı da tamamladım. Şimdi yine başta çektiğim zincirin tepesine battım, kapattım. Burada ipimi kesmiyorum. Diğer parçamı alıyorum. Şimdi sayıları eşit yaptıysanız bütün ilmekleriniz zaten eşit denk gelecektir. Burada normal klasik birleştirme yapacağım. Şimdi bir tane de karşıdan alıyorum. Evet, şimdi bir tane bir ilmek buradan, bir ilmek karşı parçamızdan alıp kilitliyoruz. Bir tane buradan, bir tane karşıdan. Sık iğne şeklinde bütün ilmeklerimizi bu şekilde birleştireceğiz. Burada da görmüş olduğunuz gibi ince bir çizgi olacak. Arkalı önlü birleştirmiş olacağız. Sıra sonuna kadar bunu tamamlıyorum.
Evet, iki parçamı birleştirdikten sonra şöyle tutma yerleri yapacağım. Bunu da zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çektim. Şuradan herhangi bir noktaya batıyorum. İlmeğimin tepesine ve kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi de kestim. Şimdi pırıltılı ip olduğu için dediğim gibi videoda gözükmesi için böyle düz bir iple ördüm. Yoksa aynı işlemleri yaptım. Farklı bir şey yok. Şöyle içine doğru kısa kalan ipimi de her zaman yürütüyorum. Sökülme yapmasın diye daha sonra düğüm atacağım. Evet, bu şekilde Bim'den almış olduğum ipi değerlendirmiş oldum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.